Bu kadar kişi mi kaldık lan? Hoparlör adamlar nerede? Teammenler nerede? Maalesef biz onları bulamadık. Yüzsüz ölmüşlerdir ya da veya saklanıyorlardır. O yüzden bilmiyoruz onlar ne olduğunu. Hayır. Hoparlör adamlar teammenleri ölmesin inşallah. Al, tövbe de valla gerçekleşir sonra da. Burası neresi? Son hayatta kalan kişiler buralarda. Ve patronlar da öyle. Onların dev kulelerini yıkarsa kıyameti durdurabiliriz. Tek çaremiz bu. Biliyoruz ama o kadar da güçlü değiliz. Bütün orduları şey demeyiz. Evet. Ee, beyler. Bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika. Sen ölmüştün. Dur dur dur. dur. Ne demek istiyorsun? Sen ölmüştün oğlum. Ee, ne demek istediğini anlayamadım tam. Arkadaşlar bunu hemen şey de lan. Kaç. Şşş. Hain. Şerefsizlere bak. Bizim arkadaşımızın şeysine girip planlarımızı şey edecekler. Şimdiki göz adamlar daha da güçlü olmaya başladı. Sözde bu eskiden ölmüştü lan bizim o ejderha meyvesi patronu. Evet valla biliyorum zaten. Şimdiki göz adamlar istediği kişilere dönüşebiliyor. O yüzden dikkatli olun. Evet. Yukarı çıkabilir miyiz? Hayır, izniniz yok. Kusuruma bakmayın. Şu an kavga etmeyeceğiz. Ajanlar ne yapıyor? Ajanlar da göz adamın tarafında ya, geri saldı. O yüzden cennette yaşıyorlar şerefsizler. Oh. Det, det, det. Yukarıda şey alındı. Bizi niye bunlarla beraber şey ettirdiniz? Oğlum başka gücümüz kalmadı. Geri kaldılar. Nelerle savaşmayı düşünüyorsunuz? Doğru söyle adam. Tek çare beraber çalışıp onları öldürmek. Hazır mısınız kırmızılar? Hazırız. Hazırız. Lan bu kadar mavili kırmızılı mı? Diğerleri son bitiriyorlardır. Hay siktir. <laughs> Yolunun sonu geldi lan hepinizin. Ne yapacaksınız? Ama bunu yapacağız. <laughs> Önce daha sıkmayı bilmiyorsunuz. Nasıl yeneceksiniz bizi? Doğru.
<laughs> Sende bir kıt mallım var gibi. Lan yine sıkamadım. Salak salak salak. Hadi sık. Lan sen istedin. Ananı avradım. Mala bak. Bize salak diyor. Kendisi salak gibi orada durmasa bizi öldürse daha mantıklı iş yapar. Burayı koruyacağız he. Cimemizi görmemize uzun zaman oldu ama Cimen nerede? Bilmiyoruz oğlum. Cimen'e sonra ne oldu Allah bilir. Aa, aa, al bunu. Bir daha dene. Aç. Saldırma uğradık, saldırma uğradık. Ateşle. Aa. Sık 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 anasını satayım. Sık anasını satayım. Aa. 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 Sen de git lan. Olamaz. Aa. Lan al bunu. Ananı avradını. Ananı avradını. Lan sıkamıyorum. Ha, ha. Demek uz, uz, uzun süreli sıkamıyorsun. Aa. Aman. Lan yanlış yere sıktım. Aha tekrar kırmızı oldu. En sevdiğim sistem. Lan yine önümüzü göremiyoruz. Görmeyeceksiniz zaten. Hiçbiriniz önünüzü görmeyeceksiniz. Aa, pç. Öleceksiniz hepiniz burada. Burası Çanakkale geçilmez. Allah kahretsin. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Aa, vuruldum. Çanakkale geçilmez he. Al o zaman. Lan kaçın. Küçük robot. Ay, küçük tanklar. Aa. Hmm. Hmm. Al bunu. Uğraştırmayın lan beni. Sıkıcısınız tam hepiniz. Pes edin. Öleceksiniz hepiniz burada. Biliyoruz burada en son hayatta kalan kişilerin ne burada olduğunu. Hayır. Onlar sizi öldürmeye izin vermeyeceğiz. Vereceksiniz mis gibi. Aman aç.
Hmm. Çıkacağım ben buradan. Onu bunu anlamazsın, laciverte boyayacağım. Aa, biz de yanıyoruz robot. Aa, yanıyoruz. Sık robot. Şşş. Aa, öleceksiniz hepiniz. Anlayın. Aç. Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Uzak dur bizden, uzak dur. Uzak durmasız şansınız bitti evlat. Anlayın. Öleceksiniz. Aa, mekana baskın atıyorlar. Tutun bunları, girmesin. Aa. Bir tanesini indirdim lan. İlk kez göz adam indirdim. Aa, helal lan. Sonunda bir şeyi becerdik. Hemen kapıları kapatın. Kapıları kapatın. Tamam. Aa. Kapattık. Aferin lan size. Bir şeylerde beyniniz çalışıyor. Ah. Askerler hep. Diğer askerler nerede? Onlar da diğer gizli yerlerde. Hepimiz burada öleceğiz. Artık ömrümüz bitti. Olamaz. Hemen kapıları, her şey neyin vardı koruyun. Koruma moduna geçin, hiçbiri tuvalete. Size de son hayatta kalan kişilersiniz. Biliyoruz. Ama umurumuzda öleceğiz. <laughs> Bir tane göz adamı öldürmeyi bilmiyorsunuz. Biz bizi öldürmek o kadar kolay mı sandınız? Aha. Aa, yardım edin, yardım edin. Lan. Ne oluyor? Al bunu, arkamıza nasıl geçtin hayvan oğlu hayvan. Aa. Al bunu. Aa. Bir tanesini indirdik. Şimdi sildik mi yanlış? Bassınlar. Yukarıya da geliyorlar. Aa. Arka tarafınızı koruyun. Tamam. Sadece size güveniyorum. Yapacak oğlu yapacak. Kalkanınızı koruyun. Tamam.